Selam arkadaşlar, bugün Aktaş Koyu'na geldik. Fethiye Ölüdeniz'de bulunan Aktaş Koyu, Ölüdeniz'in biraz ilerisi Faralya'da. Evet, burada gördüğünüz herhalde Aktaş bunlar oluyor. Burada şöyle bir plajı var, gerçekten güzel turkuaz renkli. Şöyle biraz ilerisini göstereyim. Bu Fethiye için özel bir plajlar kısmı olacak. Çünkü daha önce bu plajlara hiç gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Şöyle patika bir yol var. Patika yoldan böyle iniyoruz. Evet. Şöyle gerçekten çok güzel bir denizi var. Arka tarafta da başka bir koy var. Yani ben ilk defa buraya geldim. Arkadaşlar getirdi. Yalnız biraz zor bir yoldan geliniyor. Gelmesi zor. Yani girişi ücretli falan değil. Böyle ücretsiz gelebiliyorsunuz. Yanınıza kamp aletlerinizi falan alıp gelebilirsiniz. Ama biraz yorucu. Yani yürümeniz falan gerekiyor. Ama denizi güzele benziyor. Bakalım sıcak mı? Bugün deneyip test edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Onun dışında başka plajlar da göstereceğim size Fethiye'de yeni keşfettiğim. Hepsini tek tek tanıtacağım. Ve buraya gelirken yiyecek içeceğinizi de getirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buralarda alacağınız pek bir şey yok. Bir tane işletme vardı ama açık olup olmadığını zannetmiyorum. Öyle işte. Bakalım. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün Fethiye'de tekne turuna gideceğiz. Şu an şöyle göstereyim. Fethiye merkezdeyiz. Ve buradan limana doğru gidiyoruz. İşte buradan gidip tekne turuna bineceğiz. Tekne turuna kadar 100 lira. Sanki bu sene fiyatlar biraz daha pahalı gibi. Normalde 50, 60, 70 lira o civarlara çıkıyordu ama bu sene pandemiden dolayı onun da fiyatları artmış. Biz rezervasyon yaptırdık 2 gün önceden. İşte bugün gideceğiz. 12 Adalar turu diye geçiyor. Fethiye merkezden kalkıyor. Buradan işte adalara gidiyor, koylara gidiyor. Koylarda duruyor, atlıyorsunuz, zıplıyorsunuz, hopluyorsunuz. Öyle güzel bir aktivite oluyor. Her Fethiye'ye geldiğimizde yaparız bunu. Burası da böyle Fethiye Liman merkez. Buralarda böyle gezme yerleri falan var. Yürüyüş parkurları. İnsanlar, bunlar böyle daha küçük tekneler. Bunları kiralayıp kişisel olarak geziyorlar. Bu arada markete gitmek istiyorsanız şey burada, şok burada. Şurası şok.
Ne alacağız? Suyumuz var.
İçecek falan alınabilir.
Ne gibi içecek? Kutu kola mı?
Hı.
Var, yerimiz var biraz. Annem hep güzel topluyordu. Annemden sonra 1955 diye.
Evet arkadaşlar, bizim gideceğimiz yer şu Prenses Serap'ın gemisi. Geçen sene de gitmiştik. 125 liralık menü fiyatından gidiyoruz. İndirim yaptılar. Şöyle giriyoruz şimdi. Teşekkürler.
Merhaba, hoş geldin Savaş Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne oldu? Otur desene. Excuse me, no, no. Come on please.
Telefona sorun hangi taraf daha az güneşliyse oraya gidin. Bence bu taraf daha az güneşli.
Evet, teknenin içi böyle arkadaşlar.
Çünkü yukarıda ben yanarım cayır cayır.
Buradan aşağı tuvalete gidiliyor. Yukarısı da güneşlenme yerleri. Tam oturalım.
Serap Hanım hangi taraf?
Sen abi. Ben sana yeni yapalım. Ona şimdi sen vereceğim, ben ikram ederim. Sen abi. Açık bırak. Şuraya. Şimdi sana kart verdim. Hayatım hoş geldin, merhabalar. Kankacığım hangi menü istiyorsun? Sana bugün yapmıştım, 80 yapmıştım. Şurası var. Şurası çok güzel, taze geldi. Sigara var.
Evet, başladı. Ben şöyle bir aşağı çekiyorum. Evet Burak Bey, hazır mısınız?
Evet arkadaşlar, sizin için şimdi 4 metreden aşağıya atlıyorum. Su harika.
Gerçekten mi?
Ve başardım. Gözlüğümü alabilirim.
Aşağı gelsen de atla.
At at.
İnşallah. Evet. Prenses başlıyor oynamaya.
Ve şimdi oyun. Evet arkadaşlar, bir gemi kalkar bu limandan. Şimdi kalktık, gidiyoruz. Şimdi başka bir koya gidiyoruz. Kaşık Adası'na gidiyormuşuz. Bu koyu zaten göstermiştik. Buraya da böyle farklı gemiler falan da geliyor. Onlar da yüzüyor, gidiyorlar. Şimdi buradan gideceğiz. Kaşık Adası'nda biraz yüzeceğiz. Ondan sonra tur kaç gibi başlıyor? Ondan da bahsedeyim. Saat 10.30 gibi başlıyor. 10.30'dan 5'e kadar sürüyormuş. 5.30'a kadar. Yani bu saatler arasında. Güzel. Yani bayağı bol bol yüzüyorsunuz. Burası geldiğimiz bir koy. İşte burada birazcık bir saatlik bir mola veriyor. Burada yüzeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Burada açık büfemiz vardı. Onları yedik. Evet, burası da Zorlu Adası'ymış. Zorlulara ait. Evet arkadaşlar, bugün Sarsala Koyu'na geldik. Bu gördüğünüz yer Sarsala Koyu. Sarsala'ya gitmek için Sarsala yolunu takip etmeniz gerekiyor. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, burası Sarsala Koyu'nda bir yer. Burayı sizin için böyle çekmek istedim. Gayet güzel. Yalnız biraz iskele oynuyor. <laughs> Giderken dikkatli olmak gerekiyor. İnsanlar böyle burada yüzüyorlar. Bayağı yani suyu falan da kaliteli, güzel. Yeşillik. Yani ben buraya bayıldım. Tekrar gelmek isterim inşallah. Size de göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, şimdi Ölüdeniz plajına geldik. Yani Ölüdeniz plajı dediğim burası Belcekız plajı oluyor arkadaşlar. Buraya paralı giriyorsunuz. Ve buraya giriş, yani biz arabayla girdik. 3 kişi 15 liraydı. Yani kişi başı 5 lira gibi düşünebilirsiniz. Burası tabiat parkı aynı zamanda. Burasının denizi gayet güzel. Böyle turkuaz bir denizi var. Şöyle göstereyim. Böyle dalgalık, mavilik. Yani ben buraya bayılıyorum. Çünkü şuradaki şu manzara, Babadağ'dan atlayan paraşütler. Bir taraftan şu paraşütleri de çekeyim. Yani harika, bayılınmayacak bir manzara değil. Resmen ufkum tutuldu. İşte burada gördüğünüz gibi Babadağ var. Buradan insanlar paraşütle atlıyorlar. Yani manzarası harika, deniz muhteşem. Yani buraya gelmemek için bir sebep düşünemiyorum. Ama öteki tarafta, yani şu tarafta ölü kısmı var. Ölü kısmı daha çok gölü andırıyor. Yani ben orayı çok sevmiyorum. Ondan dolayı genellikle buraya geliyoruz. Ve şu tarafta da su sporları yerleri var. Buradan da su sporları yapabiliyorsunuz. Ve şuradan da tekne turları kalkılıyor. Bu Ölüdeniz merkezinin oradan kalkan tekne turlarının gemileri. Ve şu karşıda da Likya World diye bir tane tatil köyü var. Gerçekten 10 numara bir tatil köyüdür. Oraya gidebilirsiniz. Orayı tavsiye ediyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi Fethiye Aşıklar Tepesi'ndeyiz. Burada gördüğünüz yer manzara izlemek için gelinen bir yer. Buralarda restoranlar, kafeler varmış. İşte biz de buraya ara sıra böyle geliyoruz. Manzaraya bakıp gidiyoruz. İşte bakın buradan merkez çarşısı falan gözüküyor. Şu tarafta marina var.
Tarihi mi?
Bu yolda işte Burak.
Evet arkadaşlar, karşıda gördüğünüz yer kral mezarları oluyor. İşte burada gördüğünüz kral mezarları. Biraz daha fazla ileri gidemedik. İşte burada birkaç tane mezar varmış. Size de göstereyim dedim. Bu yoldan böyle aşağıya inerek görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burası da Fethiye'de kaldığım yer. Şimdi buradan ayrılıp Kaş'a gideceğim. Ondan dolayı Fethiye vlogumu burada noktalıyorum. Son kez size şöyle bir kapanış videosu çekeyim dedim. Ondan dolayı kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve yeni videolarda görüşmek üzere. Beğenip yorum atmayı sakın unutmayın.